Bir terör örgütü baskınını soracağım size. Emniyet güçleri bir baskın düzenledi Saksonya eyaletinde. 8 kişi gözaltına alındı. Tabii haber değeri olan konu şu, bir bakıma da AfD'ye yakın siyasetçiler de bulunuyor bu 8 kişide. İlk önce dilerseniz bize bu örgütü ve AfD ile olan bağlantısını anlatabilir misiniz?
Tabii ki işte Sakson eyaletinde bir baskın düzenlendi. Terör örgütü kurma iddiasıyla 20 yere baskın yapıldı.
Hı hı.
Hatta Almanya dışında da Polonya ve Avusturya'da da baskınlar yapıldı. 450 polis görevdeydi ve bu baskında 8 kişi tutuklandı. Şu an 6 kişi de gözaltına alındı. Hatta birisi Polonya'da tutuklandı ama o da Alman vatandaşı, yani Polonyalı vatandaş değil ama orada tutuklandı. Savcının iddiasına göre ırkçı bir terör örgütü kurma yönünde. Hatta örgütün ismi de Sakson Ayrılıkçıları 2020'de kurulmuş, yani 4 sene önce korona dönemlerinde vesaire. Fazla üyeleri yok, 15-20 arası deniliyor savcılığın açıklamasında. Ama enteresan olan hepsi de genç, 21-25 yaş arasında, yani 20 yaşta küçük yok, 25 yaştan büyük de yok. Onun için ciddi alınması gerekiyor. Ve bu örgüte yakın bir, yani örgütün anlayışına göre yakın bir zamanda Almanya çökecek ve bu grup kendi arasında Saksonya eyaletinde sadece Almanlardan oluşan, yani yeniden bir devlet kuracak. Örgütün iddiası bu. Şaka gibi geliyor ama ciddi bir durum. Çünkü aramalarda hakikaten örgütte, yani silahlar da ele geçirildi. Hatta örgüt üyeleri, bu bahsettiğimiz 15-20 kişi farklı savaş tatbikatlarına da katılmışlar. Yani ciddi bir mesele. Hafife alınmaması gerekiyor ve önemli bir nokta sizin de bahsettiğiniz gibi tutuklananlar arasında zaten ırkçı olarak söylenilen AfD Partisi'nin siyasetçileri de bulunuyor. Yani toplam 3 tane AfD siyasetçisi şu an tutuklu vaziyette.
Hı hı.
Bunlardan 2 tanesi de AfD Gençlik Teşkilatı'nda aktif faaliyet gösteriyor. Yani tabii AfD, şunu da belirtmek gerekir, hemen bir açıklama yaptı. İşte bizim böyle bir düşünceyle, böyle bir ideolojiyle, böyle bir terör örgütüyle hiçbir bağlantımız yok diye. Ama yani geçmiş şeklinde biliyoruz ki yani bu ilk defa yaşanmıyor. Yani daha önce de AfD üyeleri veya mensupları, bazı milletvekilleri ırkçı gruplarda tespit edildi polis tarafından, istihbarat tarafından. Yani yeni bir gelişme değil aslında. Ama tabii ki bu AfD'yi zayıflatır mı? Bu da bir büyük bir soru işareti. Dediğim gibi geçmişte de aynı şeyler.
Bunu soracaktım Cemil Bey. Çünkü Saksonya eyalet seçimlerinde AfD'nin bir başarısı söz konusu. Bu durum, bu gözaltı AfD seçmenlerinde bir baskı oluşturur mu ve partide?
Yani analizlere bakılırsa, analistlere bakılırsa ve geçmişte de dediğim gibi aynı şeyler, yani benzer şeyler olduğunu baktığımız zaman fazla etkileyeceğini zannetmiyorum açıkçası. Çünkü şöyle, kimse şaşırmıyor mesela AfD üyelerinin böyle bir terör örgütünde, ırkçı örgütlerinde, ırkçı gruplarında olmasına kimse şaşırmıyor. Zaten bilinen bir şey, bilinen bir durum olduğu için yani oy verenler de biliyor, oy vermeyenler de biliyor. Onun için geçmişte olduğu gibi oy konusunda hiçbir yani fazla fazla bir yük olacağını zannetmiyorum. Kaldı ki şimdi erken seçime gidiliyor.
Hı hı.
Belki daha güçlü bir şekilde de önümüze çıkabilirler yani.